Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güneş burcu Aslan olanlar, yükselen burcu Aslan olanlar ve Ay burcu Aslan olanlar, bu açılım size özel. Güneş, Ay veya yükselen burçlarınızda dinleyebilirsiniz. Evet, bu açılımda Jüpiter'in bize hediyesi nedir? Bunu soracağız. Biliyorsunuz 12 Eylül günü Jüpiter hem Merkür'le hem de Güneş'le 60 derecelik bir sekstil açı yapıyor. 60 derecelik sekstil açı astrolojide uyumlu bir enerji akışını simgeler. Bu anlamda Jüpiter zaten büyük iyicil bir gezegen olarak adlandırılır astrolojide. Çeşitli konularda şans baht kapılarını açar. Bakalım Aslan burçları adına bu şans baht kapıları hangi alanda açılıyor? Bu göksel durum, bu astrolojik gösterge sizi hangi yönlerden etkileyecek? Bunu bir soracağız tarot kartlarımızın rehberliği altında. Öncelikle o spesifik bir soru sormayacağım. Öncelikle genel bir açılım yapacağım. Astrolojik kehanet destemden destek alacağım. Arkamıza yaslanacağız. Bakalım kartlar bize ne söylüyor onu soracağım. Daha sonra aşk hayatımızla ilgili spesifik bir soru soracağım ve finansal ve iş kariyer hayatımızla alakalı da bir soru soracağım. Bu şekilde açılımımızı yapacağız. Açılıma başlamadan önce her türlü desteğiniz benim için çok değerli. Bugüne kadar bana ve kanalıma destek olan herkese de çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanız vesaire, bunlar benim için çok değerli. Evet, şimdi açılıma başlayalım. Her zaman olduğu gibi beni izleyen ve dinleyen kolektif adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Öncelikle şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. En başta dediğim gibi spesifik bir soru sormayacağım. Bakalım Jüpiter hayatımıza ne gibi konularda şans, baht, bolluk, bereket bunları getiriyor. Jüpiter'in bu 60'lık açıları bizi hangi hususlarda etkiliyor sevgili Aslan burçları için soracağız. Evet. Hazırsanız başlayalım. Astrolojik kehanet destemden de alacağım. Bu desteği 3'e bölerek kullanıyorum bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Öncelikle bir ev kartı, sonrasında bir gezegen ve bir burç kartı seçiyorum. Bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. 3'e bölmemin sebebi de bu.
Şu an herhangi bir spesifik soru sormadım. Genel olarak kartların bize söylediği şeyler doğrultusunda gelecek olan kartlara göre genel bir yorum yapacağım. Evet. Bakalım. Bir kupa kralıyla açtık açılımı. Bir kupa sekizlisi, bir de değnek ikilisi kartları geldi. Bir konfor alanından çıkış mı söz konusu? İleriye yönelik planlar var. Üçüncü ev, yakın çevre, Venüs ve yengeç. Evet. Şimdi burada öncelikle su elementi biraz baskın geldi. Onu bir söyleyeyim. Neden? Bir kupa kralı, bir kupa sekizlisi, bir de yengeç. Duygusal konularda bir iyileşmeniz olabilir. Venüs diyorum. Jüpiter'in ve Merkür'ün ve Güneş'in olumlu açılarıyla beraber. Şimdi kupa kralıyla bir açılış yaptık. Aslan burcuna layık olarak bir kralla açılış yaptık. Neden? Aslan burçları da lider ruhludur. Ön planda olmayı severler. Çok da onlara yakışır. Şimdi kupa kralı tüm krallar arasında en duygusal olanıdır. Ama şöyle de bir ironik yanı vardır ki duygularını da en iyi yöneten kral kupa kralıdır. Duygusal aleminde bu kupa kralının ne olursa olsun o bunları yönetmeyi çok iyi bilir. Hani şunları yaşadım, bunları yaşadım, şöyle kötü şeyler başıma geldi, böyle olumsuz duygular başıma geldi. Ama ben yine de dimdik ayaktayım. Neden bunları yönetebiliyorum diyen bir kart aslında. Bazen Kılıç kralından bile daha duygusuz gibi görünebilir aslında kupa kralı. Oldukça şefkatli, oldukça merhametli bir insandır aslına bakarsanız. Çünkü duygusal yoğunluğu çok yüksektir ama gerektiğinde de o duygularını baskılamasını da çok iyi bilir. Sanki sizin de böyle bir temanız var. Size hizmet etmeyen bir takım duygusal birliktelikleri geride bırakma temanız olabilir. Aynı zamanda bir geride bırakma, yeni bir şeye adım atmakla da alakalıdır. Sanki geçmişi geride bırakıp yeni olanaklara gözünüzü dikmişsiniz gibi. Tamam, ben ne kadar üzülürsem üzüleyim. Belki keza burada bir kupa sekizlisinin gelmesinden dolayı bunu söylüyorum. Kupa sekizlisinde bir terk ediş teması var, tamam, ama bulunduğu ortamı terk eden kişi belli bir emek vermiştir, bu kupaları dizmiştir. Bakın bu kupaların tümünü geride bırakıp arkasına bile bakmadan bir yolculuğa çıkıyor ve kartın temasından da anlayacağınız üzere biraz onun için üzücü bir yolculuk bu. Yani çok mutlu bir şekilde güle oynaya gitmiyor aslında. Hem ağlarım hem giderim tadında bir tema var bu kartta. Sanki buradan aldığım enerji de Venüs'ün de gelmesiyle birlikte. Venüs biliyorsunuz biraz daha aşk, zarafet ve benzeri bu temaları yönetir.
Ben tamam bu aşk konularında, romantik ilişkiler konularında bir takım istemediğim deneyimler yaşadım. Belki gitmek zorunda kaldım. Belki arkamı dönmek zorunda kaldım ama hiçbir şey bitmedi. Belki emek verdiğiniz bir ilişkiyi geride bırakmış olabilirsiniz. Belki emek verdiğiniz bir insanı geride bırakmış olabilirsiniz. Ama duygusal durumunuz buna rağmen stabil. Bu süreç sandığınızdan çok daha kolay gerçekleşiyor. Çünkü siz duygusal olgunluğa ermiş görünüyorsunuz burada Kupa Kralı'yla birlikte. Bu belki de yaşadığınız bu deneyim sizin hayatınızda bu duygusal olgunluğa sizi eriştirmek için gelmiş olabilir. Ve bununla beraber duygusal olarak yeni deneyimlere de kendinizi açıyorsunuz. Biraz daha düşüneyim, biraz daha geleceğe yönelik planlar yapıyorsunuz gibi. Tamam, kupalarımı arkada bırakıyorum, hem ağlıyorum hem gidiyorum ama aynı zamanda hiçbir şekilde de umudumu kesmedim. Evrenin bana öğrettiği şeyleri, bugüne kadar yaşadığım ilişkilerin bana öğrettiği şeyleri sevgiyle kabul ediyorum dediğiniz bir duygusal olgunluğa ermişsiniz. Tam da Aslan Burcu'na yakışır bir şekilde yara aldım belki. Tamam, belki üzüldüm ama bunları da sevgiyle kabul ettim, duygularımı kontrol ediyorum. 3. ev kartıyla beraber geldi. Bakın zaten 3. ev Merkür'ün kartı. Yani Merkür'ün evi. Şöyle İkizler Burcu'yla da bağlantılı bu anlamda. Merkür'le zaten Jüpiter'in bir 60'lık açı yaptığını söylemiştim. <clears throat> Venüs'le de beraber geldi. Şimdi burada daha çok duygusal konularda, belki aşk konularında bazı şeyleri masaya yatırma söz konusu olabilir sizin açınızdan. İçinizde biriktirdiğiniz bazı şeyleri yakın çevrenizle paylaşma ve bunları biraz daha duygularınızı dışarı dökme söz konusu olabilir. Dediğim gibi çünkü Merkür biraz daha iletişimin gezegeni olması açısından bunları söylüyorum. Ve yengeç de, yani burada çok fazla bir su enerjisi görüyorum. Bir yengeç burcu da geldi ve bir üçüncü evde geldi. Ailenizden tanıdığınız bir kişilerle belki bir kısmınız için aranıza bir mesafe girmesi de söz konusu olabilir. Birden fazla yorum yapıyorum burada. Kolektif bir açılım olduğu için belki yaşadığınız yeri terk edip daha iyi olanaklar, size gelecek vaat eden bir takım iş olanakları olabilir, eğitim, öğretim vesaire bunlar olabilir. Bunlar uğruna bir yolculuğa çıkmada söz konusu olabilir. Gelen kartların tümünü yorumladığımda. Bunun dışında dediğim gibi Venüs de Kupa sekizlisinin üst üste gelmesinden dolayı bir süredir emek verdiğiniz bir ilişkiden artık sizin işinize yaramadığı için, yani işinize yaramadığı için derken artık sizi duygusal olarak tatmin etmediği için buradan uzaklaşıp belki bazı başka nedenlerden de dolayı buradan uzaklaşıp yeni fırsatlara gözünüzü dikme, yeni fırsatları kollama enerjisini burada alıyorum. Üçüncü ev kartıyla birlikte yakın çevreyi de ifade eder. Aileden kişileri de ifade edebilir. Daha çok kardeşlere yorumlanabilir. Belki Kardeşleriniz varsa eğer onlarla alakalı bir takım gelişmeler de sizi etkileyecek olabilir duygusal olarak. Belki ailenizden bazı kardeşiniz gibi gördüğünüz kişilerin de evlenmesi veya onlarla aranıza mesafe girmesi ve benzeri gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ama burada çok güzel bir kupa kralımız var. Çok güzel bir Venüs'ümüz ve yengeçimiz var. Bu arada Venüs de küçük hayırsever olarak adlandırdığımız bir gezegendir. Daha çok aşk konuları, zarafet, sanat, estetik ve benzeri bu gibi alanlarla alakalıdır aslında. Belki hani aşk hayatınızda dediğim gibi bir takım bu şekilde gelişmeler oluyor olabilir. Ama yaşadığınız bu gelişmeler her ne olursa olsun sizin duygusal anlamda hayrınıza olacağını düşünüyorum. Ve hiç beklemediğiniz yakın çevrenizden bir insanla da aranızda duygusal bir iletişim gerçekleşebilir bu sıralar. <clears throat> Tamam, siz belki böyle arkanızı döndünüz gidiyorsunuz veya buradaki hani arkanızı dönüp gitmek sadece bir partneri geride bırakmak anlamında olmayabilir. Belki konfor alanınızdan çıkmak, rahat ettiğiniz o alandan çıkarak geleceğe bakış, geleceğe yönelme söz konusu daha çok. Bunu da söyleyebilirim. Yani söylemek istediğim diğer şey şu, diğer bir nokta şu. Yakın çevrenizden bir kişiyle duygusal bir paylaşım içerisine de girebilirsiniz. Hem Venüs hem 3. evin yan yana gelmesinden dolayı bu yorumu yapıyorum. Yengeç burcuyla beraber. Yengeç burcu duyguları çok derin olan bir burçtur. Ailevi bağlara özellikle çok önem veren bir burçtur. Ay tarafından yönetilir. Sanki duygusal anlamda bir genişleme söz konusu olacak sizde. Hani biraz daha duygusal hesaplaşmalar söz konusu olabilir. Gerek yakın çevrenizde gerek hayatınızdaki partneriniz varsa onunla vesaire bir takım şeyler olabilir. Duygusal paylaşımlar olabilir ama kendinizi net bir şekilde ifade edeceğinizi ve çok şefkatli iletişimler kuracağınızı düşünüyorum. Ve geleceğe daha umutla bakacağınız bir döneme giriyorsunuz sanki bu anlamda. Daha çok duygusal ilişkilere yönelik olarak sizin açınızdan Jüpiter'in olumlu etkileri görünüyor. Nedenini de söyledim. Hem Venüs'ün gelmesi hem de bir sürü su elementi kartın burada kendini göstermesinden dolayı. Venüs de zaten dediğim gibi aşk hayatı, estetik, zarafet ve benzeri bunlarla alakalı olarak görünüyor. Ama burada <clears throat> duygusal paylaşımlarınız, gerek ailenizle, kardeşlerinizle sanki sizi böyle duygusal olarak rahatlatacak, sanki içinizi dökeceksiniz. Bir süredir içinizde biriktirdiğiniz o şeylerden de kurtuluyor olabilirsiniz bu arada Kupa sekizlisiyle birlikte. Bir süredir sizi duygusal yük altında tutan o şeyler, geçmişle bağlantılı olan belki de. Onları arkada bırakma artık söz konusu ve yepyeni bir geleceğe bakma. Yani tamam, olan oldu ama içinizi döktünüz, ferahladınız ve artık Kupa Kralı'yla da birlikte duygusal bir olgunluğa eriştiğinizi de söylemiştim ya.
Kupa Kralı'nın şöyle bir teması da vardır. Kupa Kralı ne yaşarsa yaşasın. Yani kimseye kin gütmez, ah etmez. Öyle bir duygusal olgunluğu da vardır aslında. Siz de sanki bu duygusal olgunluğa eriştiğiniz zaman yeni fırsatlar önünüze çıkacak duygusal anlamda şeklinde görüyorum. Yani sadece bu romantik ilişkiler bağlamında olmayabilir. Arkadaş çevrenizle de alakalı olabilir. Çünkü burada 3. ev geldi. 3. ev konuları zaten hem yakın çevrenizle bağlantılı hem iletişimsel konular hem de kardeşlerle alakalıdır. Yengeç burcuyla da beraber gelmesinden dolayı hani kardeşiniz varsa eğer onun bir evliliği veya aileden uzaklaşması söz konusu olabilir. Bu belki biraz sizin <laughs> hüzünlü bir temaya bürünmenize sebep olabilir. Ama Venüs de geldi burada dediğim gibi. Venüs daha çok iyicil bir gezegen. Yani yeni fırsatlar aşk hayatınızda özellikle size doğru geliyor gibi hissediyorum. Duygusal hayatınızda bir yenilenme, eskiyi geride bırakma ve yeniye doğru adım atma söz konusu ve iletişimsel süreçlerle bunu da hayatınızda göreceksiniz gibi hissediyorum. Kupa Kralı bu anlamda bir baba figürüne de işaret ediyor olabilir. Sizden büyük bir yakın çevrenizdeki bir erkek, yani sizden yaşça büyük bir erkek de olabilir, bir baba figürü de olabilir. Onunla bir dertleşme, ondan bir duygusal destek alma teması da söz konusu olabilir bazılarınız için. Genel olarak bu şekilde geldi. Ailesel konularda özellikle bir duygusal paylaşım teması söz konusu gibi geldi. Aileden ayrılma teması da olabilir dediğim gibi en başta başka iş fırsatlarına veya geleceğe yönelik planlarınız çerçevesinde aileden ayrılma gibi temalarda söz konusu olabilir. Ama bunların tümü hani böyle çok yumuşak bir şekilde gerçekleşiyor. Tamam, hüzünlü bir hava var. Hem ağlarım hem giderim. Ama yani aslına bakarsanız bu hem Venüs'ün hem de Jüpiter'in o olumlu enerji akışıyla sanki biraz daha atlatılması zor bir olayı çok daha kolaylıkla atlatabileceğinizi düşünüyorum. O güçlü duruşunuz da sayesinde gerçekten duygusal anlamda böyle bir olgunlaşma, enerji akışının yoğunlaşması söz konusu. Evet, bakalım sevgili Aslan Burçları. Evet, şimdi aşk hayatımıza yönelik olarak Jüpiter'in bu olumlu açıları bize ne getiriyor? Aslan Burçları için bunu da bir soralım bakalım. Sevgili Jüpiter bize göklerin o lütuf kapısından neler getiriyorsun? Şöyle bir olumlamalarla açalım kartlarımızı. Tüm açılımlarım aynı zamanda şifalanmaya da yöneliktir. Burada bir takım kötü enerjiler gördüğüm zaman bir takım olumlamalarla bunları şifalandırmaya yönelik girişimlerim de oluyor. Oo, bir aşıklar, bir değnek üçlüsü ve bir de değnek kahyası geldi. Oh, oh. Aşk hayatını sorduk, aşıklar kartı <laughs> geldi zaten. Evet, şimdi size az önce kartların genelinden baktığımda Aslında eskiyi bırakma ve yeniye yönelme temasının olduğunu söylemiştim. Burada aşıklar kartıyla artık bir karar verilmiş sanki. Ben tamamen bu eskiyi geride bırakıyorum. Bu tamamen bir ex partnerle de alakalı olabilir. Geçmişte sizin gerçekten çok fazla düşündüğünüz, kafanızı yoran, belki çok bir süredir emek verdiğiniz bir insan. Sanki bu konu hakkında kesin bir karara varıyorsunuz. Bir kısmınız için tamamen bu insandan uzaklaşma ve hayatına yeni birini alma. Bir kısmınız içinse insanla yepyeni bir başlangıç yapma söz konusu olabilir. Burada Aşıklar kartında hem bir karar verme teması vardır. İkizler Burcu'nun kartıdır ve burada bir İkizler Burcu'nun evi olan 3. evde gelmiş İkizler Burçlarına dikkat bu arada. <laughs> Duygusal hayatınıza bir İkizler Burcu geliyor mu acaba dedirtti kartlar bana. Aynı yerde hem Aşıklar hem de 3. evi görmemden dolayı ve burada da bir 3 sayısı üçlü vadelere de dikkat edebilirsiniz. <clears throat> Sanki demiştim ya, biraz daha ileriye yönelik planlar yaptığınız bir dönemdesiniz. Yani tamam, ben eskiyi arkada bıraktım artık. Çok fazla düşünmüyorum. Biraz benim için zor da olsa ama dediğim gibi Jüpiter'in ve Venüs'ün de olumlu enerji akışıyla sandığınızdan çok daha kolay bir iyileşme sürecine giriyorsunuz ve yepyeni bir birliktelik sanki hayatınıza giriyor. Ve bu birliktelik uzun vadede umut vadeden bir birliktelik olarak göründü. Oldukça da sizi heyecanlandıracak bir insan sanki. Böyle bir değnek kahyası geldi burada. O yüzden biraz daha ben yeni birinin hayatınıza gireceğini düşünüyorum büyük bir kısmınız için. En azından böyle bir potansiyel kesinlikle var. 3 sayısı genel olarak zaten bir potansiyeli verir. Sizin yani böyle bir karar vermeniz sonucunda gerçekten geçmişi arkada bıraktım artık dediğiniz noktada sanki önünüzdeki potansiyeller daha da artıyor ve bu potansiyellerin farkına varmaya başlıyorsunuz. Neden burada bir değnek kahyası belirtti? Yani potansiyel olarak romantik bir ilişki kurabileceğiniz bir insan dikkatinizi çekebilir yakın zamanda şeklinde düşünüyorum. Ya zaten burada dediğim gibi Jüpiter'le Merkür'ün bir 60'lık açısı var. Yani bir sekstil açı. Bir süredir böyle uzaktan uzağa izlediğiniz, acaba bu insanla olabilir mi? Yani dikkatimi çekiyordu ama <clears throat> hani çok da iletişim kurmuyorum dediğiniz bir insandan bir adım alabilirsiniz. Ufak tefek haberleşmeler olabilir aranızda. Bununla beraber kıvılcım bir anda büyüyüp böyle bir aşıklar kartıyla yolların kesişmesi, tesadüfi bir şekilde bir anda beklemediğiniz sürpriz bir şekilde yolların kesişmesi söz konusu olabilir ve gerçekten 3 sayısıyla da birlikte bu ilişkinin gelecek vadeden bir ilişki olduğunu hissettim. Yani 3 sayısı biraz daha bolluk bereket enerjisini de getirir ama potansiyel halindedir. Bakın potansiyel halindedir. Zaten aslında yani gerek astrolojik haritamızda gerek tarot kartlarında gördüğümüz tüm enerjiler potansiyel enerjilerdir. Bize bunları söylerler. Siz o potansiyelin ne kadar üzerine giderseniz, siz o enerjileri ne kadar iyi yöne kanalize ederseniz onlar size o şekilde gelirler. Kartların bana söylediği potansiyel bu şekilde. Belki sizden genç biri olabilir, yaşça küçük biri olabilir. Aynı zamanda da Hani değnek kahyası ile beraber yani <clears throat> dediğim gibi ilginizi çok çeken, sizi heyecanlandıran bir insan, uzaktan uzağa izlediğiniz, çünkü burada bir değnek üçlüsüyle de geldi ama henüz harekete geçmediğiniz bir insanla alakalı sanki bir haberleşme söz konusu. Yani uzaktan uzağa böyle bakışıyoruz ediyoruz ama aramızda bir kıvılcım olmadı dediğiniz bir insan <laughs> varsa sanki bir anda böyle bir siz de zaten Aslan Burcu olarak yani bir ateş elementisiniz. Burada da ateş elementleri geldi. Hızlı bir biçimde bir başlangıç enerjisi söz konusu olabilir. Ufak tefek adımlar, onun size <laughs> yazdığı bir merhaba sizi bambaşka bir boyuta taşıyabilir bir anda, benden söylemesi. Bir anda gerçekten gelecek vadeden bir ilişkinin içinde kendinizi bulabilirsiniz şeklinde kartlarım bana burayı söylüyor. Peki. Parasal anlamda ne gibi gelişmeler, finans, kariyer anlamında ne gibi gelişmeler söz konusu olur? No, bir değnek altılısı, bir tılsıması, oh maşallah. Sizin bence önünüzde birden fazla yol var gibi görünüyor. Aklınızda birden fazla şey olabilir. Şunu yapmak istiyorum ama bunu da yapmak istiyorum. Şöyle şöyle seçenekler var önümde. Biraz sanki hayallere dalmışsınız. Bir şeyleri düşünüyorsunuz ama düşüncelerinizi netleştirmek için şu an çok güzel bir an ve bu düşüncelerin ben netleşeceğini düşünüyorum. Hayalini kurduğunuz bir şey varsa, özellikle bir girişim yapmak. Bakın Aslan Burcu zaten 5. evle alakalıdır. Ya 5. evde böyle, ya Aslan Burcu zaten girişimci bir burçtur ama hani Kupa Yedilisinde de biraz daha böyle hayallere gark olma, estetik ve benzeri o konularla da alakalı biraz 5. ev açıkçası. Hani eğlence mekanları, zevk, sosyal aktiviteler vesaire. O konularla alakalı belki hani başka insanlarla iletişimde bulunup, keza 3. ev ve Yengeç Burcu kartları da gelmişti. Ailenizden alacağınız bir destekle bir girişimde bulunabilirsiniz. Yepyeni bir girişimde aklınızda bir proje varsa eğer, şunu yapayım acaba tutar mı, bunu yapayım acaba tutar mı, şuraya mı gitsem, yani şöyle bir işe girsem nasıl olur ve benzeri aklınızda birçok düşünce varsa eğer, hani sanki ailenizle de birlikte ve sosyal ortamlardan da aldığınız destekle yeni bir başlangıç söz konusu olabilir ve değnek altılısı kartıyla da birlikte bu yaptığınız yeni başlangıç sanki yani gerçekten sizi başarıya götürecek. Yani bir tanınırlığınız olacak gibi hissediyorum. Yani büyük bir çıkış yakalayabilirsiniz bu anlamda. Yani yeni bir işe başlayacaksınızdır mesela. Yani bir anda gerçekten o işte gerçekten yetenekli olduğunuz ortaya çıkacak gibi bu anlamda gözleriniz Gözler üzerinizde olacak gibi hissediyorum. Aman nazara dikkat. Gerçekten burada kupa yedilisinde biraz daha o düşünme aşaması, ne yapsam ne etsem seçenekler arasında bocalama, biraz daha hayal dünyasında kalma söz konusu. Ama sanki bu hayal dünyanızda kalan şeyler, bir süredir yapmak istediğiniz şeyler tılsım ası kartı ile beraber burada maddi anlamda tezahür ediyor. Sanki artık o startı veriyorsunuz ve bu startı verdiğinizde gerçekten hani beklenilenden de hızlı bir gelişmeyle yol alıyorsunuz gibi hissediyorum. Bu anlamda parasal kaynaklarınızın da artacağını hissediyorum. Tılsım ası kartı keza zaten para elementidir. Yani para elementi diyorum. Para elementi toprak elementidir. Yani toprak elementi biraz daha maddi gelir kaynaklarımız somut, gözle görülebilir, elle tutulabilir alanlarla alakalıdır. Bu anlamda gerçekten finansal anlamda bereketli olduğunuz bir dönem. Aklınızda bulunan bir şey varsa eğer şunu mu yapsam bunu mu yapsam, harekete geçmenin tam zamanı. Harekete geçerseniz başarıya ulaşmanız kaçınılmaz. Bir anda beklemediğiniz bir şekilde insanlar bile sizi konuşabilir. Şuna bak, <laughs> bir anda bir başlangıç yaptı, ne güzel yaptı, ne kadar güzel girişimlerde bulundu vesaire. İnsanlar size gıptayla bakacak olabilir. Burada bir kartımız kendi attı, alalım. Bu hayvanları destemizden de seçelim. Şu desteği ters mi tutuyoruz ya? Buradan da sen gel bakalım. Bu pembiş destemizden de bir kart alalım. Genel olarak açılım bize güzel mesajlar verdi ama. Güzel kartlar geldi. Aslan burçları şanslısınız. Ama zaten Jüpiter bize ne hediye getiriyor dedik. Yani kötü bir hediye getirecek hali yok burada. Büyük hayırsever dedik o kadar sana. <laughs> Değil mi sevgili Jüpiter? Altın tutan kadın. Güve ruhu teslim olun dedi. Ve yavaşla. Yavaşlayın ve olayların gelişmesine izin verin. Yavaşlamak önünüzde olup biteni daha net görmenizi sağlayacak. Ya size demiştim ya, böyle biraz bakın destenin altında bir de değnek 8 kartı var bu arada. Duygusal hayatınızda özellikle bir anda hiç beklemediğiniz bir şekilde bir kıvılcımla olaylar <laughs> biraz gelişebilir, hızlı gelişebilir demiştim. Siz de bir ateş burcu, ateş elementi burcusunuz. Ateş elementi biraz hızlı hareket etmeyi seven bir burçtur. Bu anlamda bu kart biraz uyarı kartı olarak geldi. Kimi zamanlar çok çok hızlı hareket etmeyelim, biraz daha düşünelim. Tamam, çok çekildiğimiz bir insan olabilir, çok hevesle başladığımız bir ilişki olabilir ama düşünmeye de bir pay bırakalım dedi.
Ve altın tutan kadın burada fırsatlar ayağınıza geliyor gibi hissediyorum. Özellikle parasal anlamda. Burada değnek altılısı ve tılsım ası kartını da görmüştük. Bir kadından da yardım alma olasılığınız olabilir. Bir anne figürünün belki sizi finansal anlamda desteklemesi söz konusu olabilir. Onun vereceği bir yardımla belki yeni bir yola koyulmanız da onun desteğiyle söz konusu olabilir. Ama neticede burada bir parasal anlamda genişleme söz konusu ki Jüpiter zaten dokunduğu alanlarda bolluğu, bereketi, genişlemeyi hayatınıza getirir. Güve ruhu teslim olun dedi. Sanki burada bir kadersel sürecinizde var gibi görünüyor. 39 sayısı 3 ve 9 açılımın başında zaten üçlü vadelere dikkat edin demiştim gibi hatırlıyorum. Ve üçüncü kartın gelmesinden dolayı sanki bunu söylemiştim. Benim dikkatimi çeken o olduğu için. Şöyle dedim ya, şimdi siz burada yeni bir döneme doğru adım atıyorsunuz. Sanki bir süredir bekliyordunuz. Böyle hesap kitap yapıyordunuz. Gelecekte şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam vesaire. Ve yavaşla kartıyla beraber geldi. Sanki kadersel bir sürece giriyorsun. Şans baht kapıları zaten önünde açılıyor. Çok hızlı hareket etmene, çok aceleci olmana gerek yok dedi kartlar aslında burada biraz. Bazen ateş elementinin o hızından dolayı bir şeyler hemen olsun isteyebilirsiniz. Aslan Burcu biraz kontrol elinde tutmayı seven bir burçtur. Yani yapısından ötürü. Kartlar biraz bu konuda dedi ki zaten gelen sana geliyor. Senin biraz daha yavaşlaman, biraz daha düşünsel süreçlerini ön planda tutman önemli. İletişimsel süreçlere bu anlamda önem verin. Çok fazla şunu da yapayım, bunu da yapayım demenize gerek yok. Çok fazla aceleci olmanıza gerek yok. Keza zaten burada değnek üçlüsündeki kartta da bakın. Yani bu insan, bu gördüğünüz bir tacirdir. Gemileri yoldadır ve onların limanına yanaşmasını bekliyordur. Tıpkı bu insanın limanına gemilerin yanaşması gibi sizin de fırsatlar ayağınıza geliyor zaten. Birden fazla seçenek çıkarsa karşınıza, özellikle maddi, finansal konulara yönelik diyorum. Bir kupa yedilisi görmüştüm. Bir kafa karışıklığı yaşama, birden fazla seçenek arasında kalma gibi durumlar söz konusu olursa yavaş ve düşünerek karar verin. Zaten size doğru bolluk, bereket, fırsat kapıları açılıyor şeklinde burayı yorumladım. Evet, siz de olumlu olumlama olarak yazabilirsiniz yorumlara. Bolluk, bereket, fırsat kapıları önümde açılıyor şeklinde. Evet sevgili Aslan Burçları, sizin de açılımınız bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.